Saçlarım biçim biçim ölürüm ortam için. Bak yıllar önce buralar şeydi GTA'da. Neresi o? Bir sonraki sokak mı? Perdeli bir şekilde camlar kapalıydı. Harbiden Honda'ya çok uyumlu olduk. Bak bak içeriye bak bak. Asıl Apache burada bak. Burası yıllar önce üstü perdeli şekilde arabalar vardı. Ben bir modifiye videosunda dedim ki burası araba galerisi falan mı? Acaba ilerleyen zamanlarda GTA buraya bir galeri açar mı dedim. Hatta gidip o videoyu bulsak mı ne yapsak bilmiyorum yani. Arasam bulabilir miyim? Ve tam tahmin ettiğim gibi burayı galeri yaptı GTA. Hatta iki tane galeri var. 3 katlı böyle bir garaj. Franklin'in getirdiği bir şeydi. Faik al bir spoiler daha. Franklin'le alakalı bir güncellemeydi. İçeride Franklin'in motoru da vardı hatta garajında. Aa bura işte lan. Oh be. Bura işte abi. Agency'ymiş. Burada modifiye etmediğim bir araba var benim. Ben onu da modifiye edeceğim şimdi. Buldum lan. Evet bak buradakilerin hepsini yapmışım. Burada bir araba var. Modifiyesiz olması lazım. Yes sir. Alt kat bak. Aynen öyle. Aynı arabadan iki tane almışım. Bir tane siyah burada var. Oğlum niye aynı arabalardan almışım ben ya? Aa, aynı değilmiş. Bu elektrikli hali. Bu siyah hali. Agency arkadaşlar bu. Agency. Agency garaj. Bak burada daha kaç tane araba var bak. Lan bir dakika bir dakika. Biz bunu az önce modifiye etmedik mi? Beyaz yaptığımız araba şey sonra bok rengine çevirdik bunu. Bu o değil mi? Evet bu o. Oğlum aynı arabalardan almışım la. Para bitince para bitmeyecek galiba ya. 11 milyon para kaldı. E bu da az önce yaptırdığımız Lamborghini değil mi lan? Aynı arabadan yine almışım. Oğlum bir tane buraya almışım. Bir tane Bir dakika bir dakika bir dakika, sakinleşmem lazım. 3 tane Lamborghini Diablo almışım. 2 tane de Maserati almışım. 2 tane Cadillac almışım. 2 tane de bu salak Formula arabasından almışım galiba. Ben de diyorum ki bu para nasıl bitti? Bu yüzden bitmiş para. Aynı arabalardan alıp durmuşum çünkü. Kafayı yersin ya. Harbiden ihtiyaç fazlası almışız. Şimdi bu arabayı yaptırıyoruz hemen. Modifiyeli mafya arabası yapıyoruz hemen. Bunu da hallediyoruz. Uy, armoru taktık bak, mafya arabası görüyorsunuz zaten. Bunun rengini siyah bırakacağız abi. Bunun rengini siyah bırakalım. Modifiyeli mafya arabası olarak dolanalım ortada. Onunu avradını. İşte kar küreme aracı. Tosun abi burada mısın? Kar küreme aracı böyle olur abi. Tamponlara bak. Ey yavrum ey. Sesim dayanamıyor. Çok konuşuyorum çok. Uy, motoru çıkar böyle çıkar. Bu araba var ya tam böyle Amerikan filmlerinin seri katili arabası değil mi? Şuna baksana. Tam bir seri katil arabası oldu bu. Ayda ama işin içine livery girerse arabanın ciddiyeti bozulur. Yok livery yok abi, livery yok. Bu arada bu arabaya ekstra eklenti takabiliyoruz ha. Vay anasını. Silah falan ekleyebiliyoruz arabaya. Güzel. Arabayı mat siyah yaptık. Tam mafya şu an ya. Evet Galatasaraylıyım. Şöyle KK'yı da koyalım, Kerem Kulak damgamızı yapıştıralım hemen sola. Oy, modifiyeli mafya diyorsun ha? Bu ne lan, kırlangıç bile takılıyor arabanın arkasına. İğrenç bu arada. Dur biz modifiyeli mafya olalım kardeşim ya. Hazır yapmışken. Bu arabayı basamıyor muyuz? Ha, basabiliyoruz. Ben bu şeyleri atlayarak gidiyorum yanlışlıkla ya. Şimdi mafya arabasına nasıl bir jant gider kardeşim? Aslında beyaz yanaklı Lowrider'dan takacağız o zaman. Lowrider'dan takınca beyaz yanakta takabiliriz. Dolar dolar, zengin mafya, zengin. Zengin mafyayız biz. Öyle boş değiliz ha, ona göre ha. İki mi dayı? Siyah yapalım madem. Beyaz yanakları da taktık mı?
Rengine kandım. Şu cam filmini de taktık mı? Tam mafyayız. Tam. Kaçırdığımız bir şey var mı arabada? Kaçırmadık değil mi hiçbir şeyi? Uy, ölüm mafya. Halletti bu arabayı da. Manyak oldu. Zengin mafya arabası kardeşim. Zengin mafya arabası gördüğünüz gibi. 10 numara 5 yıldız. Şimdi başka neyi modifiye etmedik biz?